Türkiye'nin Bişkek Büyükelçisi Cengiz Kamil Fırat'ın önderliğinde Türkiye Kırgızistan İş Adamları Kültür, Dayanışma ve Dostluk Derneği Tükid üyeleri Kırgızistan Yeni Dışişleri Bakanı Ruslan Kazakbayev ile bir araya geldi. Tükid ev sahipliğinde düzenlenen görüşmede bir konuşma yapan Büyükelçi Cengiz Kamil Fırat, bu kurumun ilk kez açılışının gerçekleştiğini duyurdu ve Kırgızistan'la Türkiye arasında köprü rolünü oynayacağını söyledi. Toplantının amacına değinen Büyükelçi, Kırgızistan'ın yeni Dışişleri Bakanı ile sıcak bir ortamda tanışmak ve iş adamlarının karşılaştığı sorun ve taleplerin dile getirilmesinin fayda sağlayacağını belirtti. Kırgızistan Dışişleri Bakanı Ruslan Kazakbayev, İzmir'de meydana gelen depremde can kayıpları nedeniyle Türk halkına başsağlığı dileyerek, telafisi mümkün olmayan kaybın acısını paylaşıyorum. Vefat edenlerin yakınlarına kalpten taziyelerimi iletiyorum ve depremde yaralananlara acil şifalar diliyorum. Güzel İzmir'imize hızlı bir iyileşme temenni ederim ifadelerini kullandı. Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu'nun daveti üzerine dokuz on bir Kasım'da Türkiye'de temaslarda bulunacağını belirten Kazakbayev, iki kardeş ülke arasındaki münasebetlerin her alanda geliştiğini söyledi. Kırgızistan'da bir ay önce yaşanan olayların ardından siyasi iktidarın değiştiğine değinen Kazakbayev, maalesef malum olayların ardından Türk yatırımcılar da zarar gördü. Biz bakanlık olarak böyle son derece olumsuz olayları kınıyoruz. Bu konular Adalet ve İçişleri Bakanlığı'na aktarıldı diye konuştu. Kazakbayev, Kırgızistan ve Türkiye sadece stratejik ortaklıktan öte kardeş ülkelerdir. Tüm sorunları çözmek için yeterli imkanımız var. İnşallah büyük Türkiye ile birlikte dünyada önde giden devletlerin safında yer alacağız dedi.
Manas Üniversitesi Kırgızistan'daki e, Türkiye'den gelen e, Türkiye e, bizim kardeş ülkemiz olan Türkiye tarafından yapılan en büyük projelerden biri. Biz e, ona bir büyük önem veriyoruz Manas Üniversitesi'ne. E, Manas Üniversitesi'nde tabii ki o e, vergiyle ilgili, araziyle ilgili, e, onun dışında tabii ki e, bu Manas Üniversitesi e, büyük bir teknopark yapmayı planlıyormuş. Bu da büyük proje olacak. Onunla ilgili e, Böyle bir sorular varmış. O sorunları geniş bir şekilde Sayın Rektörümüzle görüştük. Ben bütün bugünkü konuşmamı Sayın Başbakanımıza ileteceğim. Bir de Meclis Başkanı'na, milletvekillerimize ileteceğim. Çünkü orada sadece böyle bir ekonomik sorularımız, bizim mevzuatımızla, kanunlarımıza da ilgili sorular varmış. Onu bizim sayın milletvekillerimizle birlikte çözmeliyiz. İnşallah onu çözeceğiz. Manas Üniversitesi'nin bu sorular hakkında ben Ankara'da da o konuyu tabii ki açacağım. Orada da görüşme yapacağız. E şimdi iki ülke arasındaki bu Manas Üniversitesi'nin e, soruları hakkında, bu iş adamlarıyla görüştüm bugün. İş adamları soruları hakkında e, soruların e, hepsini çözmeye bizim imkanlarımız var. Biz sadece iki, iki ülke, biz sadece bir stratejik partner değiliz. Biz bir kardeş ülkeleriyiz. Eğer çözülmeyen küçücük bir ufak tefek meseleler olursa onu bir sınıra çekmeliyiz ve e, ileriye devam etmeliyiz. Her e, görüşmemizde o çözülmeyen sorulara dönebiliriz ve onu çözmeye çalışacağız. E, Bazen e, bazı sorular çözmek için zaman lazım, vakit lazım. Bazen soruları bir günde çözebiliriz. Bazı soruları bir ayda çözebiliriz. Bir ayda çözülmeyi üç ayda, altı ayda, bir senede çözeceğiz. Ama en önemli olan bizim e, dinimiz bir, dilimiz bir e, olan, tarihimiz bir olan bir kardeş ülkeyiz. Biz hep birlikte e, bu dünya çapında ilerlemeliyiz. Dünyanın en ileride giden e, devletlerin sırasına girmeliyiz. İnşallah gireceğiz. Büyük Türkiye ile birlikte.
İnşallah. Çok teşekkür ederiz.